Uğur Dündar, Sözcü. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 26. Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, 30 Ağustos Zaferi dünya siyasetinde radikal değişimlere neden oldu. İlker Başbuğ, Atatürk halkı ümitsizlikten çıkardı. Millet aradığı liderini bulmuş, istiklali için savaşma azmine ulaşmıştı. Büyük taarruzun dünya siyasetini değiştiren sonuçlarını görmemek, anlamamak ve takdir etmemek için insanın kör olması gerekir, dedi. Sevgili okurlarım, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 26. Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İlker Başbuğ'la yaptığımız Sakarya Meydan Muharebesi'nin önemi ve Büyük Taarruz'a hazırlık süreciyle ilgili söyleşiden sonra bugün de 30 Ağustos Zaferi'nin ayrıntılarını ve bilinmeyenlerini konuşacağız. Uğur Dündar. Sayın Başbuğ, Büyük Taarruz 26 Ağustos 1922 günü saat 4.30'da başladı. Söyleşimizde Türk ve Yunan ordularının taarruz öncesi karşılıklı güç mukayesesini yaparak başlayalım. O günkü tablo nasıldı? İlker Başbuğ, Sakarya Meydan Muharebesi öncesi seferberlik ilan edilmişti. Sakarya'da Yunan ordusu subay ve süvariler dışında her bakımdan güçlüydü. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda neredeyse 2,5 milyon asker çıkarabilmişken bir ölüm kalım savaşı olan Sakarya'da ancak subaylar dahil 101.727 asker çıkarabilmişti. Aslında bu sonuç düşündürücüdür. Uğur Dündar, bu üzücü durumun nedenini anlatır mısınız? İlker Başbuğ, İç isyanlar daha yeni bitmişti. Kardeş kavgası sona ermiş olsa da gönül yaraları halen tazeydi. Ancak asıl neden Osmanlı İmparatorluğu'nun 1911'den beri neredeyse 10 yıldır kesintisiz savaş içinde olmasıydı. Birinci Dünya Savaşı'na 2,5 milyon askerle katılan ülke yaşadığı kayıplar, acılar karşısında yorgunluk ve umutsuzluk içine girmişti. Sakarya'da Yunan ordusunun subaylar dahil mevcuduysa 123.780 civarındaydı. Uğur Dündar, yine büyük taarruza dönersek bu kuvvet dengesi Türk ordusunun lehine değiştirilebildi mi? İlker Başbuğ, prensip olarak taarruz edecek bir ordunun kuvvet üstünlüğüne ulaşması gerekir. 26 Ağustos 1922'de Türk ordusunun subaylar dahil mevcudu 207.947 olmuştu. Yunan ordusunun aynı şekilde mevcuduysa 224.997 idi. Şimdi burada iki önemli nokta var. Birincisi, Türk ordusu asker sayısı açısından Yunan ordusu karşısında bariz bir üstünlüğe sahip değildi. Yunanlar hafif ve ağır makineli tüfek, top, uçak ve kamyon sayıları açısından da üstünlüğe sahipti. Bu önemlidir. Çünkü bazen birileri çıkıp şöyle konuşurlar. Efendim ne büyütüyorsunuz? Orada sadece Yunan ordusuyla savaş edildi.
Böylece Yunan ordusunu küçültmeye uğraşırlar. Bir kere ortadaki rakamlar onların bir şeyden haberleri olmadığını gösteriyor. Türk ordusunun mağlup ettiği Yunan ordusu sayısal üstünlüğe sahipti. İkinci önemli nokta ise Sakarya'daki Türk ordusunun asker gücünün büyük taarruz öncesi büyük ölçüde artmasıdır. Sakarya'da subaylar dahil ordunun mevcudu 101.727 iken bu sayı büyük taarruzda 207.947 olmuştur. Uğur Dündar, asker sayısındaki artış nasıl sağlanabildi? İlker Başbuğ, büyük taarruz öncesi asker sayısının artmasının ana nedenlerinden biri Mustafa Kemal Atatürk'ün halkı ümitsizlikten çıkarıp ümit dolu bir noktaya getirmiş olmasıdır. Artık millet aradığı liderini bulmuş, varlığı ve istiklali için savaşma azim ve kararlılığına tam olarak ulaşmıştır. Anadolu halkı büyük taarruz öncesi daha büyük oranlarda Türk ordusuna katılarak neredeyse 3 piyade ve 1 süvari tümeninin daha kurulabilmesine imkan sağlamıştır. Uğur Dündar, daha önce prensip olarak taarruz edecek ordunun kuvvet üstünlüğüne sahip olması gerekir demiştiniz. Ancak büyük taarruz öncesi Türk ordusunun bariz şekilde bir kuvvet üstünlüğüne sahip bulunmadığı görülüyor. O zaman büyük taarruzun başarısının altında yatan diğer nedenler nedir? İlker Başbuğ, savaşlarda bazı şeyler sayısal olarak görülür ve ölçülürken bazı şeyleri sayısal olarak göremezsiniz. Bunların başında lider kadronun nitelikleri gelir. Ordunun sahip olduğu moral gücünü somut olarak ölçemezsiniz. Ancak tecrübeli kişiler bunu gözleriyle ölçebilir. Anavatan topraklarının savunulması ayrı bir şeydir. Sakarya ve daha sonra Büyük Taarruz'da Türk ordularını zafere götüren ana nedenlerin başında Türk ordusu komuta kademesinin üstün niteliklere sahip olması gelir. İlk önce Türk ordusunun başında Mustafa Kemal Paşa gibi 20. yüzyılın en büyük lideri bulunmaktadır. İsmet Paşa da hep onun en yakınındadır. Diğer önemli husussa 11 yıla varan bir süreçte Trablusgarp, Balkanlar ve 1. Dünya Savaşı'na katılarak üstün bir savaş tecrübesi kazanmış üst komuta kadrosuna Türk ordusunun sahip olmasıdır. Çanakkale Savaşı'na katılan komutanlardan Mustafa Kemal, Fevzi Çakmak, Kazım Karabekir ve Fahrettin Altay Paşalar, Kurtuluş Savaşı'nın üst komuta kademelerinde yer almışlardır. Cevat Çobanlı, Kazım İnanç, Cemal Gürsel, Muzaffer Alankuş, İzzettin Çalışlar ve Yakup Şevki Subaşı Paşalar da Çanakkale Savaşı'nda yer alan komutanlar arasındadır. Kurtuluş Savaşı'na katılanlar arasında Cumhuriyet döneminde Genelkurmay Başkanları olacak Salih Omurtak, Abdurrahman Nafiz Gürman, Nuri Yamut ve Fevzi Mengüç bulunmaktadır. Görüldüğü gibi Kurtuluş Savaşı'nın komuta kademesinin oluşumunda Çanakkale Savaşı çok önemli bir yeri tutmaktadır. Uğur Dündar, Büyük taarruzun safhalarını da anlatır mısınız? İlker Başbuğ, Büyük taarruz 26 Ağustos 1922 sabahı Türk topçularının açtıkları ateşle başladı. Batı cephesinde iki ordumuz vardı. Birinci ordu Afyonkarahisar'ın doğusunda Akarçay'dan batıya doğru Dumlupınar arasında bulunan düşman mevzileri karşısındaydı. Bu orduya taarruzla düşmanı kuzeye atma görevi verilmişti. İkinci ordu Akarçay'ın kuzeyinden Sakarya kısmından taarruz edecekti. Birinci ordu bölgesinde Erkmentepe, Tınaztepe ve Belentepe'nin ele geçirilmesi önemliydi. O gün akşama kadar bu mevziler ele geçirilerek Yunan cephesinde ilk gedikler açıldı. Süvari Kolordusu da Afyon-İzmir demiryolunu keserek Yunan birliklerinin gerisine ulaştı. Yunan birlikleri Afyon-Sincanlı Ovası'nda toplanmıştı. 28 Ağustos'ta Eskişehir Balmahmut yöresindeki Yunan kuvvetlerine karşı harekete geçilerek onların İzmir'e doğru çekilmeleri önlendi. Dumlupınar yolu Türk birliklerinin kontrolü altındaydı. 5 Yunan tümeninin Dumlupınar'a gidişi engellenmişti. Artık Yunan ordusuna kesin ve son darbenin vurulma zamanı gelmişti. Uğur Dündar, peki 30 Ağustos günü neler yaşandı? İlker Başbuğ, 30 Ağustos günü bir kuşatma hareketiyle kesin sonucun alınmasına karar verildi. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, asıl harekatı yapan 1. Ordu'nun yanına gitmeye karar verdi. Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak Paşa'nın ise kuzeydeki 2. Ordu'nun yanına gitmesinin uygun olduğu sonucuna varıldı. Burası önemli. Başkomutan Mareşal Mustafa Kemal, savaş alanının en ileri bölgesine giderek savaşı yönlendirmeye karar veriyor. Tarihte çok örneği var mı? Pek zannetmiyorum. Uğur Dündar, şimdi 30 Ağustos muharebelerine neden Başkomutanlık Meydan Muharebesi denildiği daha iyi anlaşılıyor. İlker Başbuğ, 30 Ağustos'a Başkomutanlık Meydan Muharebesi ismini veren kişi İsmet Paşa'dır. Bakın, o gün cephenin en ileri hattında Türk ordusu Mareşali Gazi Mustafa Kemal'le 31 Ağustos'ta Mustafa Kemal'in teklifiyle meclis tarafından Mareşalliğe yükseltilecek Fevzi Çakmak Paşa bulunmaktaydı. Dolayısıyla 30 Ağustos Mareşallerin Meydan Muharebesi'dir. Uğur Dündar, Fevzi Çakmak'ın Mareşalliğe yükselişinin meclis kararıyla oluşu da bence çok önemli ve üzerinde düşünmeye değer. Meclis o yetkisini ne hükümete ne de başkomutana bırakmamış. Peki o gün cephenin en ileri hattında neler yaşandı? İlker Başbuğ, gelin neler yaşandığını Mareşal Mustafa Kemal'den dinleyelim.
Durum o kadar çekiciydi ki daha ileriye gitmekten kendimi alıkoyamadım. Çalköy'ü yakınında bir yere gittim. Öğleden sonra düşman şaşkınlık belirtileri gösteriyordu. Kuzeye, doğuya, batıya, güneye başvuruyordu. Her taraf ateşle kaplanmıştı. Aynı zamanda piyadelerimiz ateşten vazgeçerek süngülerini taktı ve bir an önce düşman mevzilerine girmek için saldırdılar. 31 Ağustos sabahı düşmanın burada 5 tümeni yok ve esir edildiği gibi düşmanın 3 mağlup tümeni İzmir genel yönünde geriliyordu. Dumlupınar Meydan Savaşı sonunda düşmanın seçkin kuvvetleri yok edilmişti. Bu savaşın sonucu Yunanlıların ve Rumların kalbini sındırmıştır, kırmıştır. Bundan dolayı bu savaşa Rum sındığı Meydan Savaşı demek çok uygun olur. Görüleceği gibi Başkomutanlık Meydan Muharebesi bir imha muharebesidir. Büyük taarruz 9 Eylül'de Türk ordusunun İzmir'e girişiyle noktalandı. Uğur Dündar, Başkomutan Mustafa Kemal'e göre zafer yalnızca ulusun, milletin eseridir. Büyük taarruzun sonuçları ne oldu? İlker Başbuğ, Yunan Kralı Konstantin 27 Eylül 1922'de tahtını ve memleketini bırakarak kaçtı. İngiltere Başbakanı Lloyd George 19 Ekim 1922'de başbakanlıktan ayrıldı. Padişah Vahdettin de 17 Kasım 1922'de ailesi ve yakın çevresiyle bir İngiliz zırhlısına binerek İstanbul'u ve ülkesini terk etti, kaçtı. Görüyorsunuz, büyük taarruz dünya siyaset sahnesinde eşine pek rastlanılmayan radikal değişimlere neden oluyor. Bu sonuçları görmemek, anlamamak ve takdir etmemek için insanın kör olması gerekir. Eğer kafanızda başka bir düşünce yoksa. Elbette en önemli sonuçsa Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk günden beri kafasında olan Cumhuriyet'in kuruluşuna bir adım daha yaklaşmış olmasıdır. Uğur Dündar, söyleşimizi burada tamamlıyoruz. İlave etmek istediğiniz bir husus var mı? İlker Başbuğ, Başkomutan Mareşal Mustafa Kemal İzmir'e girdikten sonra kısa ve kesik tümcelerle tuttuğu not defterine şunları yazmıştı. 15 Mayıs 1919 İzmir'i işgal. 3 sene 4 ay. Ben aynı gün İstanbul'u terk. O kara günde Karadeniz'de, bugün Akdeniz'deyim. Bugün 30 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin 98. yıl dönümünü kutluyoruz. Bütün milletimizin bu bayramını yürekten kutluyorum. Ebedi Başkomutanımız Mareşal Mustafa Kemal, zafer bildirgesinde açıkça belirttiği gibi, kazanılan zaferi özellikle Türk milletinin yarattığı bir eser olarak görmüştür. Zafer bayramını Türk milletine armağan etmiştir. Türk milletinin kendi eseri olan bu zaferi elbette günün sağlık koşullarına dikkat edilerek coşkuyla kutlamasından doğal ne olabilir ki? Uğur Dündar, 13 Eylül'de Başkomutan Mareşal Mustafa Kemal'in bir zafer bildirgesi yayımladığını biliyoruz. Bu bildirgenin önemli noktaları nelerdi?
İlker Başbuğ, zafer bildirgesinin bazı önemli noktaları şöyle. Büyük ve asil Türk milleti, ordularımız 9 Eylül sabahı İzmir'imizi ve 9 Eylül akşamı Bursa'mızı kurtardılar. Akdeniz, askerlerimizin zafer ezgileriyle dalgalanıyor. Asya İmparatorluğu'na yeltenen küstah bir düşmanın muharebe meydanlarına gelmek cesaretinde bulunan ordu kumandanlarıyla kumanda heyetleri günlerden beri meclis hükümetinin esiri bulunuyorlar. Millet orduları 14 gün zarfında büyük bir düşman ordusunu imha ettiler. Büyük zafer münhasıran senin eserindir. Çünkü İzmir'imizi ihtiras siyaseti neticesinde adeta memnunen düşmana teslim eden heyetlerle milletin hiçbir münasebeti yoktu. Bursa'mızı istila eden Yunan kuvvetleri ise ancak imparatorluğun askeri teşkilatıyla emel birliği, hareket birliği ederek muvaffak olmuşlardır. Büyük ve necip, soylu Türk milleti Anadolu'nun zaferini tebrik ederken İzmir'den, Bursa'dan, Akdeniz ufuklarından ordularının selamını da takdim ediyorum. Uğur Dündar, Sözcü.